Destek AL kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa İldemir ve bugün sizlerle beraber tyt Fen ve Sosyali ya bir haftada ya da 2 haftada, eğer böyle çok kötüyseniz de 3 haftada gibi bir sürede ayt ile bir arada nasıl götürebiliriz ve buradaki netlerimizi nasıl arttırabiliriz? Ama daha çok bir haftaya odaklanmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu videoda hem program yapacağım, hem kaynak önereceğim, hem oynatma listesi yapacağım, hem hangi kaynakları nasıl çözmeniz gerektiğini anlatacağım. Bir sürü branş denemesi çözeceğiz ve o branş denemelerinin analizini nasıl yapmamız gerektiğini, bunlarla beraber konu anlatımı ve böyle özet videoları nasıl götürmemiz gerektiğini hep beraber çok detaylı anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle ben kendi tyt Fen ve sosyal sürecimi anlatayım. Arkadaşlar ben bütün sene boyunca son 2 aya kadar hiçbir zaman konu çalışmadım. Son 2 ayda yine bu tarz bir kamp yaptım. Yine böyle çok detaylı bir konu çalışmam olmadı ama ben son 2 aya kadar branş denemesi çözerek ve branş denemelerinin analiziyle beraber arkadaşlar gerçekten netlerimi 15 üstünde hem fen hem sosyal için çıkarttım arkadaşlar. O yüzden siz de bu videoyu izleyerek bu şekilde branş denemelerinin analiziyle beraber çok güzel bir şekilde netlerimizi arttıracağız arkadaşlar. Şimdi oynatma listemizin, programımızın linkleri ve ücretsiz PDF'lerin linkleri bizim Telegram dershanemizde. Telegram dershanemize girmek için de Telegram'a destek al yazmanız veya açıklamadan linkine veya yorumlardaki linke tıklamanız yeterli. Aynı zamanda orada soru çözüm grubumuz da mevcut arkadaşlar. Siz o programı yanınıza açın ya da bu videoda zaten göreceksiniz. Sonrasında o Telegram'daki linkten de devam edersiniz arkadaşlar. Şimdi hemen Telegram dershanemize attığımız linkteki programımızı hemen ben bir paylaşayım. Sizlere de göstereyim arkadaşlar. Ve bu programı anlatacağım. Bu programın amacı arkadaşlar, sen TM'cisin, MF'cisin gerçekten hiç önemli değil. Dengeli bir şey yaptık. Ve buradaki biraz MF'ci gibi gözükse de program aslında eşit ağırlıkçıların veya sözelcilerin de sadece şuradaki ayt fizikleri ayt edebiyatla, kimyaları işte coğrafyayla, işte biyolojileri tarihle değiştirmesi. Zaten arkadaşlar bu tamamen böyle tyt odaklı bir program oldu. Aynı zamanda AYT'yi sadece branş denemeleriyle götürdüğümüz, tekrar ettiğimiz, AYT'yi unutmadığımız, daha çok tyt fen ve sosyali bitirmek üzere. Yani 1-2 haftada biz bunu halledeceğiz. Sonrasında AYT'de konu ilerlemelerimize devam edeceğiz arkadaşlar. O yüzden hemen programı anlatayım. Fark ettiğiniz üzere ilk başta bir saatlik program yaptık arkadaşlar. Ben bunu her zaman size öneririm. Bu bütün gün evdeyseniz tabii ki bunu uygulayabilirsiniz ve bence arkadaşlar son 2 ay kaldı. Şu an bu tarz çok daha ihtiyacınız olan programlar yapmanız gerekiyor. Eğer okul ve dershaneye gidiyorsanız bunu tam anlamıyla uygulayamazsınız ama ona özel de bir program yapmamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Şimdi programımızın ilk başında arkadaşlar şu şekilde bir tyt rutinimiz var. Bu tyt rutininde tabii ki tyt sosyal konu çalışmalarımız da var. Ama onun dışındaki fark ettiyseniz matematikte veya tyt genel denemeleriyle bu pratikliğimizi kaybetmemek için bir sıklığımız var arkadaşlar. Ama daha çok 1 fen 1 sosyal, 3 fen 3 sosyal branş denemeleri gibi çok fazla branş denemelerimiz var. Ve bu branş denemelerin analizini ilk başta anlatayım arkadaşlar. Sonra programın kalanını anlatayım.
Öncelikle arkadaşlar biz branş denemelerine kronometre taktiği tutarak, yani bir soruya mesela ideal olarak 1 dakika vereceğim. 1,5 dakikayı geçersem boş bırakacağım şeklinde bir süre belirleyeceğiz. Ve sonrasında kronometremizi tutacağız ve sürekli her soruda psikopat gibi bakacağız. Bu aslında tyt Fen ve Sosyal'de süre sıkıntımızı çözmemiz için yapmamız gereken, kendimize zamanın nasıl aktığını anlamamız açısından bize faydalı olacaktır arkadaşlar. O yüzden kronometre taktiğini bu şekilde uygulamayı kesinlikle unutmayın. Sonrasında 1x3 taktiğimiz var arkadaşlar. 1x3 taktiği de şu şekilde. Mesela siz coğrafyada boğazlardan yanlış yaptınız. O boğazlardan yanlış yaptığınızda bütün boğazları ezberlemeniz. Sonrasında yanına iki konu daha. Kanallar ve dağları da ezberleyin. Yani sen coğrafyada bir yanlış mı yaptın? Üçünü birden ezberle. TYT Fen'de optikte sadece renk kısmını mı yanlış yaptın? O zaman git bir de şeylere bak, merceklere bak. Ya da ne bileyim dalgalarda bir dalga biçimini yanlış yaptın. Diğer iki dalga biçimini de çalış. Ya bu şekilde bu deneme analizi sürelerimizde veya bu TYT fizik, kimya, biyoloji sürelerimizde yanlışımıza göre fazla bir şekilde konu çalışacağız. Peki bu konu çalışmalarını hangi videolardan ve nereden yapacağız? Aslında o maddeye de geleceğim ama öncelikle programın amacını, dengesini size anlatmak istiyorum arkadaşlar. Dengemiz fark ettiyseniz TYT fizik, kimya, biyolojiden bolca gün ikişer saatimiz yer alıyor. Aynı zamanda deneme analizlerinde az önce anlattığım 1x3 taktiği ve kronometre taktiğini uygulayabileceğiniz yerler bulunuyor. 3x2 taktiğini de sonra anlatacağım. Şimdi AYT fizik veya AYT kimya, AYT biyoloji veya eşit ağırlıklıysan bunlar edebiyat vesaire. Bu kısımlarda arkadaşlar konularda geriyseniz konuları tekrar ettiğimiz ve bir gün konuyu tekrar ettiğimiz, bir gün ilerlediğimiz bir program olacak. Geri kalan, eğer konuları bitirmeye yakınsanız arkadaşlar branş denemesi çözüp o branş denemesindeki eksiklere göre 1x3 taktiğini uyguladığımız bir program olacak. Yani AYT'deki soğukluğumuzu, sıcaklığımızı daha doğrusu kaybetmememiz de burada en büyük kritik önem taşıyan şeylerden biri. O yüzden biz bunları çalışıyorken kesinlikle AYT, kimya, fizik, biyoloji, geometrimizi aksatmamamız gerekiyor. O yüzden bu branş deneme sıklığı, TYT genel denememiz, matematik branş denememiz, işte bu tarz AYT genel denememiz, bunların kesinlikle olması lazım. Konularda eksik olsanız bile en azından işlediğiniz konuları tekrar etmeniz açısından kesinlikle faydalı olacaktır arkadaşlar. Şimdi isterseniz TYT fizik, kimya, biyolojide nasıl çalışmanız gerektiğini ve bunları hangi videolarla ilerlemeniz gerektiğini arkadaşlar hemen oynatma listemize atalım. Bu oynatma listemizin linki arkadaşlar Telegram dershanemizde olacak. Telegram dershanemizin linki de her videonun açıklamasında yer alıyor zaten. Onu bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar TYT fizik için detaylı bir oynatma listesi hazırladım. Yani bu nasıl bir şey? Mesela bir günde TYT fizik kampı birinci gün Barış'ı, fizikle Barış'ın benim hocam için çektiği bir videoda arkadaşlar 4 saatlik burada Isı sıcaklık genleşmeye kadar yer alıyor konular. Ve bu kesinlikle çok faydalı bir video. Gerçekten ilk başta konuyu özetliyor, sonrasında bir sürü soru çözüyor. Ve bunu geçerek izlemeniz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü 4 saatlik bir videoyu biz hani sürekli şey yapamayız. Ama şu şekilde hani konu anlatımını biliyorsan hemen okursun. Burada hocanın anlatmasını dinlemeyebilirsin eğer biliyorsan yani. Detaylara bakarsın. Ya ben burada nereye unuttum? Bak burada mesela üstünü çizdiği şeyler var. Ve bu şekilde geçerek izlenebilecek bir video. Soruları da arkadaşlar şu şekilde hemen bir soru kısmına geleyim. Mesela burada yine konu anlatım kısmı aslında bu. Soru kısmı. Burada sen durdurup kendini çözmen gerekiyor. Kendini çözdükten sonra arkadaşlar devam etmeniz gerekiyor. Yani ilk başta sen bakacaksın. Sen bunu çözebiliyor musun? Çözemiyor musun? O zaman konu anlatımda eksiğin olabilir. Bu şekilde konu anlatımda eksiğin oluyorsa o konu anlatım kısmını daha detaylı dinlemeye dönebilirsin. Veya mesela bu fizik bilimine giriş kısmı aslında. Fizik bilimine girişte senin eksiğin varsa daha detaylı, böyle özet bir video değil de daha detaylı bir konu anlatım videosuna dönebilirsin. Daha detaylı bir konu anlatım videosunu dinledikten sonra buradaki soruyu çözebilirsin. Buradaki mesela fizik bilimine giriş kısmı bittiyse OGM materyalden arkadaşlar şuradaki TYT biyoloji değil, TYT fizikteki ilk testlerde fizik bilimine giriş oluyor. İlk başta bunları çözebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden bu OGM materyalle bu videoları beraber götürmeniz gerektiğini ben düşünüyorum arkadaşlar. Yani arkadaşlar maddelendirmek gerekirse buradaki videoları geçerek izleyeceğiz. Eğer eksiğimiz olursa daha detaylı bir konu anlatım videosuna gideceğiz. Eğer onda da halledemezsek gerekirse fasikül alacağız. Özellikle çapın fizik fasikülleri mükemmel arkadaşlar. Fasikül alacağız. Fasikülden sonra OGM materyali çözeceğiz. Baktın OGM materyalde 10 soruda 2 yanlıştan daha fazla geliyor. O zaman gerekirse bir kaynaktan da götüreceksin. Yani bu programın amacı bir hafta ama sen bir haftada halledemeyebilirsin. Herkesin potansiyeli, işleme hızı aynı değil. Bu 4 maddede bizim 10 yanlışta 2 yanlıştan fazla yaptığımız senaryolarda bu eklemeleri yapmamız kesinlikle gerekiyor. O yüzden sonrasında bu videoyu izledikten sonra diğer videolarda diğer konular var. Aynı zamanda böyle özet videolar da var. Mesela optik 26 dakikada hallolacak. Gerçekten optiği çok güzel özetleyen bir video. Arkadaşlar yine 5 soruda optik. Optik biraz daha önemli olduğu için biraz daha fazla koydum gibi. Bu tarz videoları koydum ve genel sadece özet videoları, mesela TYT kimyada sadece özet videolar var arkadaşlar. Ama o TYT kimyadaki özet videolardansa siz eğer aynı az önce saydığım maddelerde sen bu soruyu çözmekte zorlanıyorsan konu anlatımı daha detaylı videoya dönmen lazım. Soru çözüm videoları izlemen lazım. Yani mesela kimyasal, hemen yazalım. Kimyasal türleri etkileşimler, soru çözümü yazıp arkadaşlar buradaki bir test, bir soru çözümü, hemen bunu izle. Belki bu sana fikir verecek. Sen soruları nasıl çözüleceğini bilmiyorsun. Hemen bu şekilde soru çözüm videolarıyla, konu anlatım videolarıyla ilk başta özeti tercih edeceğiz. Eksiğimiz olursa konu anlatım videolarına döneceğiz. Buradaki amacımız kesinlikle bu şekilde olacak. Yani ilk başta branş denemelerinde eksiklerimizi fark edeceğiz tabii ki. O eksiklerimize çalışacağız. 1x3 taktiğini uygulayacağız. Sonrasında bunun özet videolarını izleyeceğiz. Özet videoları yetmezse konu anlatımına döneceğiz. Konu anlatımı yetmezse fasikül alacağız. Fasikül yetmezse soru çözüm videosu. Soru çözümünden sonra OGM materyal, OGM materyalden sonra eğer o da yetmezse normal kaynakla ilerliyor olacağız arkadaşlar.
Genel olarak bir haftada veya 2 haftada, yani eğer sen de bir haftada olmadıysa ikinci haftada aynı programın konularını değiştirerek, yani şu oynatma listesindeki videoları biraz daha detaya inerek bu şekilde size çok esnek bir şey oluşturmak istedim. Çünkü ben orada her şeyi koysam bu herkesin ihtiyacına göre hitap etmeyecekti. O yüzden bu şekilde biraz daha maddelendirdik ve biraz daha özetledik arkadaşlar. Bu şekilde yakın zamanda da arkadaşlar ayt çalışırken TYT netlerini arttırma videomuz. Yığılma olabilecek bir sınavda avantaj nasıl sağlanır? Bir ayda 20 net nasıl arttırdım? İşte şu 1x3 taktiğini, 3x2 taktiğini, OGM materyal taktiklerimi, deneme tekrarı ve kaynak tekrarlarını çok detaylı anlattığım, netlerimizi 20 net arttırabileceğimiz, gerçekten arttırabileceğimiz bir video yakında kanala gelecek arkadaşlar. Aynı zamanda TYT matematik ve ayt matematikle alakalı videolar da gelecek. Aynı zamanda son 3 ay psikolojini nasıl koruyabilirsin videoları da gelecek. Bunların hepsini kaçırmamak için ve buradaki linkleri kaçırmamak için Telegram dershanemize gelebilirsin. Videoları kaçırmamak için de arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsin. Hepinizin sorularını yorumlara bekliyorum. Önerileriniz varsa kesinlikle yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Şimdi ben kaçtım. Hepiniz kendinize çok, çok iyi bakın.